Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Rockstar Games bağlanma hatasını, kod 124 hatasını çözeceğiz. Çözmek için öncelikle şu sağ alttan Rockstar Games ibaresinin olmamasına dikkat edin. Var ise sağ tıklayıp kaldırın. Daha sonra görev yöneticisine girelim. Buradan R'ye tıkladığımızda bakıyoruz. Rockstar Games ile alakalı bir şey var mı diye bakıyoruz. Evet. Tamam, Rockstar Games yok burada. Daha sonra arkadaşlar şu bir şey indirmeniz gerekecek. VPN indirmeniz gerekecek. Ben de Proton VPN vardı. İşe yaramadı. Hotspot Shield VPN'i kullanabilirsiniz. Daha önce kullandığım güzel bir VPN arkadaşlar. Kendi sitesinden indirin. Kendi sitesinden indirmeye dikkat edin. Şöyle ben indirdim hemen. Hızlıca bir kurulumunu yapalım. VPN'iniz varsa burayı da atlayabilirsiniz. Evet, bekliyoruz. Install. Evet diyoruz. Evet. Şu an indi. Evet arkadaşlar, şu an VPN'imiz indi. VPN açılıyor. VPN uygulaması. Önce VPN'imizi bir çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle şurayı kapatalım sol üstten. Connect diyoruz. Bağlantıyı başlatıyoruz. Bağlantıyı başlattıktan sonra hizmetlere giriyoruz. Hizmetlere giriyoruz. Rockstar Games'e giriyoruz buradan. Arkadaşlar bu sizde şey olacak. Elle olacak başlangıç türü. Sizde elle olacaktır. Bunu otomatiğe çekip başlatıyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. VPN'imiz açık. Şu an bir deneme yapalım. Rockstar Games'e giriyoruz. Bu arada hatayı göstermeyi unuttum. Bunu bayağı bir bekliyorsunuz burayı. Daha sonra buradan şu hata geliyor. Evet arkadaşlar, zaten şu an sorunumuz çözüldü. Gördüğünüz gibi hatamız kalktı. Buradan sonrası zaten çok rahat bir şekilde açılıyor. Birkaç kere de denedim. Bundan sonrası açılıyor. Hiçbir sorun yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videom işinize yaradıysa, hatanızı çözdüyse sizlerden ricam kanalıma abone olup videoma like atmanız. Teşekkürler, iyi günler.